Ey Yüce Meclis'in saygıdeğer milletvekilleri, size iki soru sorarak demecime başlayacağım. Birinci sorum, dolar alışveriş aracı mıdır, yatırım aracı mıdır? İkinci sorum, Eylül ayında dolara yatırım yapan 100 milyon Aralık ayında parasını 210 milyona çıkarmıştır. Aradaki bu 110 milyon farktan kaç para vergi ödemiştir? Bu dövizin yurdumuza getirdiği zararı, enflasyonu ortadan kaldırmak için Yüce Meclis'in yapacağı bir tek kanun var. Bu kanun çıkarsa meclis toplanıp doları kayıt altına alırsa, dolardan para kazanandan vergi alırsa ekonomi de düzelir. Devlet de bu dolar artışından para kazananların vergisinden mahrum kalmaz. Piyasada kayıt olmadığı için Eylül ayında dolara yatırım yapıp yüz milyonlarca para kazanandan bir kuruş vergi alamadı. Üstelik ülke çalkantılara girdi, kabusa girdi. Dolar üzerinden oyun oynayanların oyununa geldi. Bunun önüne anca Yüce Meclis'in alacağı bir kanun kararıyla dur denebilir. Ayrıca bu ülkede nasıl ziraatçısı, sanayicisi, ticaretçisi para kazandığı zaman vergi ödüyor? Dolar kurunun artışından para kazanan da vergi ödemelidir. Bunda hiç kimseye bir baskı olayı olmaz.
Hatta hatta kazancından vergi ödeyenler için de bu büyük bir fırsattır. Gönül rahatlığıyla o kazandığı paranın vergisini ödeyeceği için rahatla harcayabilecektir. Ve devletin işi düzelecektir. Yastık altında bir kere dolar kalmamalı. Her nasıl borsadan hisse senedi aldığında elinde bir vesika oluyor. O vesikayla gidip o hisse senetini tekrar bozdurabiliyor. Dolar da kimin elinde varsa olduğu kadar vesika olacaktır. Vesika olmadan doları bozduramayacaktır. Bozdururken de aradaki farkta kur farkından kazanacağı paranın vergisini ödeyecektir. Böylelikle alın teri döküp para kazanıp vergi ödeyenden vergi alınıyorsa bunlardan da vergi alınmalıdır. Adalet yerine gelmelidir. Ama kayıt altında olmadığı için Eylül ayında kim 8,5 liradan dolar alıp Eylül ayında 18 liradan bozdurdu, bunu bilemiyorsunuz. Bilemediğiniz gibi vergi de alamıyorsunuz. Adam bunu Kasım ayında aldı, hemen Kasım ayından bozdurdu. Eylül ayında alıp Aralık'ta mı bozdurdu? Bunu bilemediğiniz için ne oluyor? Bu adamdan vergi de alamıyorsunuz. Ama kayıt altında olursa kim ne zaman vergi aldı, kim ne zaman dolar aldı, bunlar bilinecektir. Bu kanun çıkmasıyla her şey düzelecektir. Türkiye ekonomisi de rayına oturacaktır. Haksız yere kazanç edenlerden vergi almamak diğer vergi ödeyenlere de bir adaletsizliktir. Bu en kısa zamanda yerine getirilmeli. Türkiye ekonomisi de rayına oturmalı. Herkes yapacağı işi bilmeli. İsteyen istediği kadar dolar alsın, isteyen istediği kadar dolar satsın, isteyen istediği yatırımı istediği araca yatırsın. Ama kazandığından mutlaka vergi versin. Ben bunu değerli milletvekillerimden istirham ediyorum. Bu kanunu bir an önce çıkarın. Bu ülke bu çalkantılardan kurtulsun. İşimize bakalım. Hepinize saygıyla hayırlı akşamlar diliyorum.
Yüce Meclis'in çatısı altında bunu partiler üstü bir kanun olarak bütün milletvekillerinden istirham ediyorum. A parti, B parti demeden hep beraber oy birliğiyle bu kanunu çıkartın. Bu Türkiye bu döviz baskısından kurtulsun. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.